Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eFootball oyunun videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler.
Yağmur gök delinmiş gibi bardaktan boşanırcasına yağıyor. Üstünde stat çatısı olmayanlar için talihsiz bir gün. Bazı taraftarların sırılsıklam olacağını tahmin etmek çok zor değil. Buna rağmen boş koltuk pek yok. Muhteşem bir katılım var. Açıkçası heyecanla beklenen, eşine az rastlanılan bir beklentiye sahip bir maç. Yağmur, çamur dert edilecek bir gün değil. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle. Vuruyor! Bir şans daha. Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Ailton Boa Morte. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Bitirebilir. Ah, çok yaklaştı. Valverde sağ kanada oynadı. İlerlemenin yolunu buldu ve şut geldi. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Beşiktaş cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyoruz.
İşte şans. Topu ağlarla buluşturuyor. Mücadeleye geri dönüyorlar.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Oyunu iyi açtı. Güzel paslar. Rafa Silva. Rafa Silva. Çabasının karşılığını aldı.
Rafa Silva çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Hakimi. Hasan Ali Kaldırım. Kartal Kayra Yılmaz. Atlama. Valverde topu kazanmak için iyi mücadele etti. Rafa Silva, Immobile, Valverde. Kale büyük tehlike atlattı.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Ve kendini yerde buluyor. Güzel vurdu. Bir kez daha. Top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Şimdi ne olacak kim bilir ama bunun son gol olacağını hiç
Immobile ve top sahipsiz kaldı. Carlos Mane. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Gerçekten inanılmaz bir maç oluyor. Skor tabelası da bunu onaylar vaziyette. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor 2-2. Karşılaşma devam ediyor.
Immobile. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Şuta çeviriyor. Ve yardımcı hakem offside diyor. Eyvah! Bu neydi böyle? Gol! Kayserispor golü attı. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Depara kalktı. Rafa Silva. İleri pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Immobile. Bahoken. Bahoken kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Çok güzel gördü. Bitirebilecek mi? Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Yakında arkadaşı var mı? Bitirebilecek mi? Ve gol geliyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Fark 2 oldu.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Ve pasa müdahale geldi. Kartal Kayra Yılmaz. Carlos Mane. Rafa Silva. Koşan arkadaşına doğru. Baran Gezek. Kartal Kayra Yılmaz. Daha ileriye gönderdi. İleri doğru. Ailton Boamorte. Bahoken. Miguel Cardoso vites yükseltiyor.
Kayserispor ilk değişiklik hakkını kullanıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Immobile sola oynadı. Mbappe! Ve gol! Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Buraya kadar maç bitti. Beşiktaş maça 3 puan için çıktı ama maçın sonunda 1 puan bile alamadan sahayı terk ediyorlar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Beni şaşırtan şey sahanın ortasında bu kadar güçsüz bir defans yapmalarıydı. Merkez normalde en iyi savunulan yer olmasına rağmen bugün çok açıktı ve oldukça fazla hücuma yenik düştü.